Evet, Dedeağaç Belediyesi kamp alanındayız şu anda.
Neden buradayız? Çünkü yaz aylarında ormanlık alanlarda ve sahil şeridinde kamp yapılmasının yasaklanmasıyla beraber kamp yapabileceğiniz seçenekler biraz kısıtlanmış oluyor. Biz de dört günlük bir iznimiz olduğu için İstanbul'a yakın kamp yerlerini araştırırken maliyet anlamında Türkiye'deki kamp alanlarıyla aşağı yukarı aynı rakama denk geleceği için buraya gelmeyi tercih ettik. Hazır vizemiz de varken bunu değerlendirelim dedik. Buraya gelmek için peki ne yapmamız gerekiyor? Neye ihtiyacımız var?
Karavan ve araç için yeşil sigorta yaptırmanız gerekiyor. Yeşil sigorta yurt dışında karşı tarafa verdiğiniz hasarları karşılamak için var. Araba için kırk yedi buçuk euro civarı, karavan için de yaklaşık on sekiz euro civarı bir ücret ödüyorsunuz. Bu bahsettiğim tutarlar tabii on beş günlük rakamlar. Daha uzun vadede yaptırmak isterseniz, e, ücretler tabii biraz daha fazla oluyor. Sınır geçiş rahat. Açıkçası otomobille geçmekten hiçbir farkı yok. Biz daha önce karavansız olarak araçla da geçmiştik. Yani karavan için özel bir prosedür uygulanmıyor. Belgelerinizi ibraz ediyorsunuz. İşte kaç kişi olduğunuza bakıyorlar. Hani açıkçası karavan için aç bakacağız vesaire gibi bir yaklaşım bekliyorduk.
Arayalım gibi bir durum olmadı.
Onu evet yaşamadık. Toplamda bir saat on beş dakika sürdü bizim geçişimiz. E, bunun yarım saati Türk tarafında, kırk beş dakikası ise Yunan tarafında oldu. Saat bir gibi yola çıktık. Sabah sekiz gibi de kamp alanına geldik.
Tesis bu arada rezervasyon kabul etmiyor. Buraya gelmeden iki hafta önce hem mail attık hem aradık. Ee, ikisine de rezervasyon kabul etmediklerini söyleyerek geri döndüler. Ee, gelmeden bir gün önce ararsak e, ona göre yardımcı olabileceklerini söylemişlerdi. Gelmeden bir gün önce de aradık. Garanti veremediklerini, ancak e, parsellerde yer olmazsa bir otopark gibi deniz kenarında bir alanlarının olduğunu, orada yan yana karavanları koyarak bir şekilde bizi konaklatabileceklerini, yani kısacası siz gelin biz sizi her türlü konaklatırız dediler.
Evet.
Biz de buna güvenerek yola çıktık. Kamp alanı gayet düzenli, parsellerin sınırları gayet belirlenmiş şekilde, büyük parseller, diğer yan parsellerle de çok iç içe olmuyorsunuz.
Büyük parseller.
Genel olarak sakin ve sessiz bir kamp alanı burası.
İçerisinde market var, restoran var, etkinlik alanları var. Biz daha henüz görmedik ama. E, onun dışında tuvaletler, banyolar, duşlar çok temiz.
Özellikle bizim bulunduğumuz Tarafı daha az sayıda parsel kullandığı için belki de onun da etkisiyle, bilmiyorum, diğer duş, duş ve tuvaletleri kullanmadık ama özellikle bu kısım bayağı temiz.
Orada hangi parseldeyiz ondan da bahsedelim belki.
yüz yirmi yedi numaralı parseldeyiz biz. Geldiğinizde burayı boş bulursanız <laughs> tavsiye ediyoruz.
Evet, tavsiye ediyoruz.
Peki biz burası için ne kadar ücret ödeyeceğiz? Kişi başı tesis altı buçuk euro ücret alıyor. Araba için üç buçuk euro, karavan için de yedi euro alıyor. Ve artı yüzde on üçte vergi ödeyeceğiz. Daha henüz ücret ödemediğimiz için.
Toplam yirmi yedi euro civarı bir şey oluyor ki güncel kura çarptığınızda eğer dönene kadar.
Biz dönene kadar yükselmemiş olursa aşağı yukarı sekiz yüz T L gibi bir rakama gelmiş olacak.
Evet.
Öyle bakarsak da Türkiye'deki tesislerde aşağı yukarı aynı rakama denk geliyor diyebiliriz.
Yeme içme anlamında da yani Türkiye'de özellikle son yıllardaki enflasyonla beraber market fiyatları malum ya da tesislerdeki yiyecek içecek fiyatları malum. E, burada euro harcamamıza rağmen aşağı yukarı gıdada markette e, benzer tutarlar ödüyorsunuz.
Denizden de bahsetmek gerekirse burada sığ bir deniz var. Giriş kısmı biraz taşlık ama ilerleyen kısımları kum. Çok uzun bir plaj var. Kamp alanının sağ ve sol tarafında özel işletmeler var. Kamp alanı tam ortasına yerleşmiş durumda. Diğer yerler çok kalabalık olmasına rağmen burası gayet sakin. Tesiste herhangi bir şezlong ya da şemsiye kiralayabileceğiniz alan yok. O yüzden kendi şemsiye, şezlong ya da sandalyenizi getirmeniz gerekiyor.
Bu kadar herhalde şimdilik verebileceğimiz bilgiler.
Evet.
Biraz da kamp alanına gezdirelim size. Tekrar görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bu sağ taraftaki alan genellikle sabit. Yazın sabit kalanlar.
Muhtemelen yaz kış buradalar diye düşünüyorum ben. Çünkü bunu toparlamaları çok uzun sürecektir.
Evet. Deniz bu tarafta hemen. Bakalım mı markete? Hı? Burası yine aynı paralel. Bunu bayağı peyzaj yapmışlar şuraya.
Burası bana Türkiye'deki bir kamp alanını hatırlattı.
Hangisini?
Datça'ya doğru olan bir kamp alanı.
<laughs> Normalde böyle parseller bakın.
Şu ileride küçük bir taverna var.
Yüksek sezona ve bu kadar kalabalığa rağmen gayet sakin.
Çok böyle yüksek sesi olmadı genel olarak. Bir tek sabah çöp toplamaya geldiler.
Evet.
Bir onun sesi oldu.
Tabela kapalı. Ha, açık. Burada da bir adet tuvalet var.
Hı hı. Su dolum alanları zaten çok rahat. Kimyasal tuvalet boşaltmak için ayrılmış alan var. Her şey düşünülmüş bakın. Yine burada parsel, boş bir parsel var mesela. Ağaç altı gayet güzel. Yanındaki de boş. Şu anda. Yine bir temizlik var sanırım. Çamaşır yıkama alanı var. Evet. dört euro ile çalışıyor. Bu giriş kısmı biraz daha ağaçlık. Bizim bulunduğumuz tarafa göre.
Evet.
Maşallah, bu neymiş böyle ya? Bir parsele iki karavan koymuşlar sanırım.
Olabilir.
Değişik bir şey bu.
Arka taraftan mı acaba?
Yok. Aynı. Yavaş yavaş kamp alanı girişine doğru geliyoruz. Yine başka bir parsel. Ne buldun marketten hayatım?
Ayran. Tam bir ayran bağımlısıyım.
Ayran bulan. Ayran bulan Melis mutluluğu.
Hiçbir yerde denk gelmemişti.
Ne var bugün menüde?
Bugün karidesli makarna ve kalamar var.
Ne kadar karides? Yarımşar kilo mu aldık?
Yarımşar kiloydu. Kalamar beş euroydu sanırım. beş ya da altı euro civarıydı.
Evet, ne kadar dedin? Tahminleri alalım. Buraya bakma, kopya çekme.
Tamam. Kalamar altı euro, yaklaşık altı euroydu.
Evet.
Karides de yaklaşık dört üç euro falandı.
Kalamar iki yetmiş dokuz. Karides beş otuz dokuz. Bu karavanda önceki karavanımızdan farklı olarak üç sistem bir buzdolabı var. Gazla, elektrikte ya da araç aküsünden çalışabiliyor.
Çalışıyor.
Dolayısıyla İstanbul'dan getirmeyi tercih ettiğimiz işte yiyecekleri burada yolda bozulmadan buzdolabına koyup getirebiliyoruz. Yoldayken araç aküsünden besleniyor. Ee, tabii araç çalışmıyor vaziyetteyken uzun süre bu şekilde tutarsanız çalışır vaziyette araç aküsünü bitirir. Ama kısa süreli duraklamalarda problem yaratmıyor. Verimli de çalışıyor açıkçası. Şu an tüpte kamp alanında daha önce de söylediğimiz gibi elektrik almadan takılıyoruz.
Tüpümüz bitene kadar devam. Tüp biterse bakacağız.
O zaman da artık elektrik alacağız.
Elektrik alırız. Eski karavanımızda güneş panellerinden faydalanıyoruz. Yine buzdolabı için elektrik almazdık buraya gelseydik de. Bu sefer ben de yardım edeyim sana yemeğe. Ama ne yapacağım?
O zaman ne yap?
Sebzeleri doğrayayım.
Sebze doğra.
Tamam. Önceden yıkamış olduğumuz sebzeleri nasıl doğrayacağım?
Bunlar bayağı küçük doğrayacaksın. Küçük göstereyim mi?
Göster. E ama ben en zordan başladım. Bunu nasıl doğrayayım ya?
Nasıl yani?
Sonra
Tamam işte şöyle. İstediğim şey şu. Şu.
Oo, ne yapıştı buraya bu? Buzluk.
Suyu aktı.
<laughs> Buzluktan mı çıkardın? Ha.
Hayır. Kabağın kendi suyu var ya, o akıyor. Orantılı kesememişsin. Bir kısmı çok büyük oldu, bir kısmı küçük oldu.
Ama o, olur yani, ilk defa yapıyorum. Teşvik et lütfen ya, böyle olmaz. Yemekten sonra Dedeağaç merkeze gidelim mi?
Olur.
Biraz şöyle bakalım, daha önce geçmiştik ama uğramıştık. O zaman pazar günü müydü? Dükkanlar falan kapalıydı sanki.
Pazarda.
Bayağı Türk aile de var şu anda. Kampta.
Evet.
Çekme karavan da var, motokaravan da var.
Genelde uğrama, böyle de, dinlenme noktası gibi kullanıyorlar gerçi burayı.
Ama buradan uzun bir tatil planladıysan Halkidiki tarafına doğru veyahut da Korfu tarafına doğru gidebilirsin. Şey için
Geliyorlar genelde uyuyup bir gün dinlenip genelde gidiyorlar.
evet, yani sınırı geçtikten sonra ilk durak için bence mantıklı bir seçenek burası. Kampın check-out saati iki. O da güzel bir özellik.
Girişte de normalde on iki miydi?
Bilmiyorum ya, girişte boş bulduğun yere koyabiliyorsun.
Ama koydurdular. Sıkıntı çıkmadı.
Sabah sekizde gel, boş yer varsa koy. Çıkacağın günde ikide çık. O gün de sana kalmış oluyor, gayet iyi. Şöyle pozumu vereyim de yemek yapmış gibi. Yemeği ben yapmışım gibi çek.
Dönüş yolundan tekrar merhaba. üç gece dört günlük Dedeağaç tatilimizi bitirdik. Türkiye sınırına doğru yaklaşıyoruz artık. Kamp beklentilerimizi karşıladı açıkçası. Tesis olanakları anlamında zaten gösterdiğimiz gibi videoda gayet yeterli. Deniz bakımından da böyle çok şahane muhteşem bir deniz olduğunu söyleyemeyiz ama güzel temiz bir deniz. Karşıdan rüzgar olduğunda çok hafif dalgalanıyor. Bunun dışında e, gayet güzel tertemiz kum bir deniz var, plaj var. Şimdi birazdan gişelere doğru yaklaşacağız. Gişelerde bu arada çekme karavan için ayrıca ücret alınmıyor. Normal araçla karavan aynı fiyat, bir yirmi euro e, Dedeağaç'a kadar. Ondan sonra da sınır kapısına doğru geleceğiz. Sınır kapısında bakalım ne kadar bekleyeceğiz. Çekeceğiz onu da. Ondan sonra da yavaş yavaş videoyu kapatırız. Bir sonraki videoda.
Görüşmek üzere.
Hello. By card please. Kartla da ödenebiliyor bu arada. Thank you. Biz on dokuz Mayıs tatilinde araçla geldiğimizde sol şeritte araç kuyruğu vardı. Buradan itibaren şu an iki kilometre var sınıra. Buralar doluydu. Rahat geçeceğiz gibi görünüyor.
O zaman dört saat beklemiştik burada.
Evet. Dur kalk dur kalk, kaynak yapanları engelle sağ taraftan. Bayrağımız görünüyor orada karşı tarafta. Sağ şerit normalde bu şekilde kamyonların.
Bu arada bizim Türk tarafındaki sınır kapısı çok daha modern, çok daha yeni. Derli toplu. Tebrik etmek lazım.
En azından daha düzenli.
Evet. Şuradan gireceğiz herhalde. Buradan sığar mıyız ya? Biz buradan sığmayız herhalde. Şöyle geçelim. Karavan sağdan gösteriyor zaten.
Otobüs gösteriyor.
Evet evet.
Emin misin?
Eminim. Oradan sığmama imkan yok çünkü. Şu arayolu da bir asfaltlasalar ne güzel olur ya. Mayın tarlası gibi. Gidiş yönünde çok sıra var.
Bizim geçmemiz iki dakika falan sürdü sanırım.
Yunan tarafından değil mi? Evet. Burada da zaten beklemeyiz. Hiç beklemeden geçmiş olacağız.
İnşallah.
İnşallah. Türkiye tarafının yollarına bak bir de. Saat on bir yirmi bir. Yunan tarafı beş dakika, Türk tarafı on beş dakika gibi bir şey tuttu.
Yaklaşık evet.
yirmi dakikada geçtik. Çok temiz bir geçiş oldu.
Bence de.
Artık vatan topraklarındayız.